Tümörler daha sık. E,
Yani neden onlarda olmuyor da e, belli bir yaşa gelmiş kadında bu orada?
hormon, yani östrojen maruziyetiyle direkt ilişkili.
Heh, onu soracağım.
Yani şöyle söyleyeyim. Hani meme kanserinin risklerini sayarsanız bir, az doğum yapma. Niye az doğum yapma? Çünkü doğum süreçlerinde vücut progesterona maruz kalıyor hamilelik süreçlerinde.
Hı hı. Çok önemli bir hormon progesteron.
Öst, evet, evet, o koruyor sizi.
Evet. Koruyor.
Erken menarş, yani ne kadar erken mens gördüyseniz o kadar uzun süre hormona maruz kalıyorsunuz.
Hı hı.
Geç menopoz.
Evet.
Ne kadar çok uzun süre hormon, yani tamamen bununla alakalı. Yani hani meme dokusunu sadece memenin e, hormonal dokusu gibi düşünmeyin. Memeden sarkom da çıkabilir. Yani memenin bağ dokusunun da tümörü olabilir. Memenin içindeki nöronal hücrelerin de kanseri olabilir. Hani çocukluk çağında bu tür kanserler olabilir mi? Olabilir. Ama sıklığının çok çok nadir olduğunu düşünüyorum. Ama
Mesela erkek çocukları içinde bir prostat kanseri ya da herhangi bir şey. Mesela onlarda da çok farklı.
çok, o yine hormonal, yani her şey bununla, tabii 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 onunla alakalı.
Yine değil mi? Her şey aslında hormonlarla alakalı.
Yani bu hormonal organlarda, <laughs> diğer organlarda değil yani.
Hormon. Evet. Tamam.
Ama yani kanseri sadece biz şimdi kanseri ayırırken bir epitelyal dediğimiz işte akciğer, meme, pankreas, işte bağırsak ayırdığımız, mide dediğimiz bir grup tümörümüz var.
Hı hı. Hı hı.
Bir de sarkom dediğimiz bağ dokusu kaynaklı, işte kastır, liflerdir, işte kemiktir kaynaklı, bağ dokusu kaynaklı tümörler var.
Evet.
Bir de nöronal hücrelerden kaynaklı tümörlerimiz var. Bunlar üç ana alt grup olarak tanımlıyoruz. Yani mesela erişkinlerde daha çok epitelyal dediğimiz organ bazlı, yani zamana bağlı, işte sigaraya bağlı, çevresel faktörlere, evet, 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 evet.
Yıpranmış, kötü hayat, iyi beslenmemiş, çok çalışmış işte.
Bunlar işte hormonlara maruz kalmak, işte demin dedim, işte bir sürü dışarıdan hormon almış, yani vücudu ona maruz kalmış.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama çocukluk çağında bunlar yok.
Hı hı.
Anne karnında da gelişebilir kanser. Yani orada da bambaşka bir şey var. Orada da genetik olaylar var tabii ki.